Kıyamet alametleri ve son saat hadislerle büyük ve küçük alametler. Ey aziz gönül! İçinde yaşadığın şu dünya bir sabah serinliği gibidir. Güneş doğar, öğle olur, akşam iner. Ama her günün bir gecesi olduğu gibi bu dünyanın da bir sonu vardır. Ve o sonun adı kıyamet. İşte bugün seni bu büyük hakikate davet ediyorum. Kur'an'ın ayetleriyle, Resulullah Efendimizin sahih hadisleriyle ve asr-ı saadetten gelen kıssalarla beraber son saatin işaretlerini konuşacağız. Ne zamana kadar sürecek bu hayat? Hangi işaretler kıyametin yaklaştığını gösteriyor? Mehdi kimdir? Deccal nasıl bir fitnedir? Yecüc ve Mecüc ne zaman ortaya çıkacak? Güneş batıdan doğarsa ne olur? Hepsini satır satır, ayet ayet, kıssa kıssa ele alacağız. Kıyametin zamanı. Sadece Allah bilir. İlk bilinmesi gereken hakikat şudur. Kıyametin vakti sadece Allah'a aittir. Ey Muhammed! Sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. De ki, onun bilgisi ancak Rabbimin katındadır. Onu vaktinde ancak O ortaya çıkarır. Araf Suresi 187. Ayet. Ne bir peygamber, ne bir veli, ne bir melek kıyametin tam zamanını bilebilir. Fakat Rahman olan Rabbimiz merhametiyle bu son saatin alametlerini bildirmiştir. Tıpkı yaklaşan bir fırtınanın gökyüzünde beliren kara bulutları gibi. Kıyamet alametleri. Küçükten büyüğe giden zincir. Resulullah Efendimiz bir gün ashabına şöyle buyurdu. Kıyamet alametlerini size birer birer sayacağım. Onları görmeden ölürseniz ne mutlu. Ama görürseniz çokça dua edin. Müslim, Fiten 1. Hadis. Kıyamet alametleri ikiye ayrılır. Küçük alametler, toplumda bozulma, fitnelerin artması, insanlar arası güvenin kaybolması gibi uzun sürede gelişen değişimlerdir. Büyük alametler, Deccal'in çıkışı, güneşin batıdan doğması, Hz. İsa'nın inişi gibi mucizevi ve korkutucu olaylardır. Biz önce küçük alametlerden başlayacağız. Çünkü pek çoğu günümüzde zuhur etmiş durumdadır. Küçük alametler, hadislerle belirtilen işaretler, emanete hıyanet edilmesi. Emanet bir yük olarak değil, bir fırsat olarak görülünce kıyameti bekle. Buhari, Fiten. Artık insanlar görevlerini Allah rızası için değil, şahsi çıkar için yapar hale geldi. Bürokratlar adaleti değil menfaati gözetiyor, toplumda güven duygusu kayboluyor. İşte bu, kıyametin küçük bir alametidir.
Cahillerin başlara geçmesi. İlim ortadan kalkacak, cehalet yayılacak, içki içilecek ve zina açıkça işlenecek. Buhari, ilim, söz ehline değil, şöhrete verilecek. Alimlerin yerine gafiller konuşacak. Kalpler susacak, diller konuşacak. İşte bu da bir alamettir. Zinanın yaygınlaşması ve normalleşmesi. Bir zaman gelecek, insanlar arasında zina yayılacak ve insanlar bunu kınamayacak. Taberani, El-Mu'cemmül Kebir. Bugün ekranlarda, sokaklarda, internette zinanın hem görüntüsü hem çağrısı serbestçe dolaşmakta. Bu normalleşme ahlakın yıkılışıdır. Bu yıkımın sonu kıyamettir. Kadınların giyinik ama çıplak gibi olması. Cehennemliklerden iki sınıf vardır. Biri giyinik ama çıplak olan kadınlardır. Müslim, cennet. Kadının ziyneti örtülmek için emredilmişken, reklam metaına dönmesi bir işarettir. Ahir zaman kadınları sokakta adeta teşhir edilmekte ve bu da kıyametin alametidir. İnsanların değersiz işlerle meşgul olması. Bir zaman gelecek, insanlar Kur'an'ı güzel sesle okuyacak ama kalplerine dokunmayacak. Ahmet B. Hanbel. Dış görünüş, şatafat, eğlence, dünyaya dalmak. İnsan ahiretini unutursa kıyamet ona hatırlatılır. Büyük alametler, son saatin kapısını aralayan olaylar. Küçük alametlerin ardından insanlığı sarsacak büyük alametler baş gösterecek. Bu alametler, kıyametin hemen öncesinde ardı ardına bir zincir gibi zuhur edecek ve insanlığı büyük bir imtihana sürükleyecek. Mehdi'nin zuhuru, Resulullah şöyle buyurur. Ümmetimden Mehdi çıkacaktır. Allah onu bir gecede ıslah eder. İbn Mace, Fiten, Mehdi, Resulullah'ın soyundan adaleti yeniden tesis edecek bir liderdir. Zamanın zulmüne karşı hak ve hakikati haykıracak. Yeryüzü zulümle dolduğunda çıkacak, 7 yıl adaletle yönetecek. Deccal'in çıkışı. Deccal, kıyametin en büyük fitnesidir. Resulullah buyurur. Ademoğlunun başına gelen en büyük fitne Deccal'dir. Müslim, Fiten. Deccal, yalancı bir kurtarıcı gibi görünecek. Gökyüzüne hükmedip yağmur yağdıracak, yeryüzüne emredip bitki bitirtecek. Elinde cennet ve cehennem olacak ama onun cenneti gerçek cehennemdir. Müminler onunla karşılaştığında Kehf suresinin ilk 10 ayetini okuyarak korunmalıdır. Hz. İsa'nın inişi. Resulullah, Allah İsa Beri Meryem'i gönderecek. O, Deccal'i öldürecek ve adaletle yönetecek. Buhari, Enbiya.
Hz. İsa şeriatla hükmedecek, haçı kıracak, domuzu öldürecek, cizye vergisini kaldıracak. Ümmeti Muhammed'le aynı safhaya duracak ve imam olarak Mehdi'yi takdir edecek. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı. Kur'ân-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Yecüc ve Mecüc seddi açıldığında onlar her tepeden akın ederler. Enbiya Suresi 96. ayet. Bu kavimler sayıca çok olacak ve yeryüzüne fesat yayacak. Hz. İsa dua edecek, Allah onları nebiyen bir böcekle helak edecek. Güneşin batıdan doğması. Bu alamet tevbenin artık kabul edilmeyeceği son an olarak bildirilmiştir. Resulullah şöyle buyurmuştur. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. O doğduğu zaman bütün insanlar iman eder. Ama bu iman, daha önce iman etmemiş ya da imanında hayır bulunmayan kimseye fayda vermez. Buhari, Tefsir-ü Sure, En'am. Bu olay, dünya düzeninin fiziksel ve metafizik olarak değişeceğini gösterir. Güneşin yön değiştirmesi, Allah'ın kudretinin tecellisidir. Artık amel kapısı kapanır, dönüş yoktur. Duhan, kıyamet dumanı. Kur'ân-ı Kerim şöyle buyurur. Artık göğü apaçık bir dumanla kuşatacağımız günü bekle. O, insanları sarar. Bu acı bir azaptır. Duhan Suresi 10. ve 11. ayetler. Bu duman, kafirlerin üzerine çökecek ve onları büyük bir azaba sürükleyecek. Müminler ise bu dumandan korunacak. Tefsir alimleri bu dumanın hem fiziksel hem manevi bir azap taşıyacağını bildirir. Dabbetül Arz'ın çıkışı. Kur'an'da bu konu şöyle zikredilir. Söz başlarına geldiği zaman yerden onlar için bir dabbe çıkarırız. Bu dabbe, insanların ayetlerimize kesin bir şekilde inanmadıklarını onlara söyler. Neml Suresi 82. ayet. Dabbe, yerden çıkacak ve herkesin imanını mühürleyecektir. O gün artık insanların iman etmeleri değil, geçmiş imanın mühürlenmesi gerçekleşecektir. Hadislerde dabbenin müminle kafiri ayıracağı ve her birine işaret koyacağı rivayet edilir. Bazı alimler bu varlığın mecaz değil, gerçek bir mahluk olduğunu bildirir. Yer çöküntüleri ve büyük feryat. Resulullah buyurur. Kıyamet kopmadan önce üç büyük yer çöküntüsü olacak. Biri doğuda, biri batıda ve biri Arap Yarımadası'nda. Müslim, Fiten. Yerin altı adeta yeryüzünü yutacak. İnsanlar bir anda kaybolacak. Büyük bir çığlık işitilecek. Bu sayha kıyametin artık kapıya dayandığının habercisi olacak.
Kabe'nin yıkılması. Son alametlerden biri de Allah'ın evi olan Kabe'nin bir Habeşli tarafından yıkılmasıdır. Kabe'yi Habeşistan'dan ince bacaklı biri yıkacaktır. Buhari, Hac. Bu olay artık ibadetin fiilen sona erdiğini simgeler. Mekke boş kalır, dualar susar, kıble yönsüz kalır, zaman biter. Kabirlerin boşalması, sura üflenmesi. Kur'an şöyle bildirir. Sura üfürülür ve Allah'ın diledikleri hariç göklerde ve yerde olan herkes düşüp bayılır. Sonra ona tekrar üflenir ve birden ayağa kalkıp etrafa bakarlar. Zümer Suresi 68. Ayet. İşte kıyametin gerçek kopuşu budur. İkinci üfürülmeyle tüm insanlar diriltilir. Mezarlıklar kabuklarını çatlatır, yerin altı yerin üstüne fırlar. Dirilen her can mahşer meydanına doğru yürümeye başlar. Son gün, amellerin açıldığı gün. O gün insanlar grup grup kabirlerinden çıkarlar, amelleri kendilerine gösterilsin diye. Zilzal Suresi 6. Ayet. O günün adı Yevmül Hisab. O günün ismi Yevmüddin. O gün terazi kurulacak. O gün kitaplar açılacak. O gün diller susacak, eller konuşacak, ayaklar şahitlik edecek. Resulullah buyurur. İnsanlar öyle bir halde haşrolacak ki çıplak, yalın ayak ve sünnetsiz olacaklar. Buhari, Rikak. Hazreti Ayşe sormuştu. Ya Resulallah, erkekler kadınlara bakmaz mı? Efendimiz buyurdu. O gün herkes kendi derdine düşmüş olacak. Sonuç: kıyamet bir korku değil, bir uyarıdır. Ey aziz kardeşim! Kıyamet bir korku değil, bir hatırlatmadır. Bize verilen ömür, son nefesimize kadar bir fırsattır. Alametleri bilmek, hazır olmak içindir. Hesap için değil, teslimiyet içindir. Kur'an bize neyi hatırlatıyor? O gün, kişi kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve çocuklarından kaçar. Abese Suresi 34 ve 36. ayetler. Peki ne yapmalı? İmanımızı yenilemeli, salih amel işlemeli, tevbede acele etmeliyiz. Resulullah Efendimiz buyurur: Ameller niyetlere göredir. Kimin hicreti Allah ve Resulüne ise, onun hicreti Allah'a ve Resulüne olur. Buhari, Bedül Vahiy. Son dua: Allah'ım, bizi kıyamet gününe hazır olan kullarından eyle. Kalbi ürperen, gözü yaşaran, dili duaya açılanlardan eyle. Bizi Deccal fitnesinden, cehennem azabından, kabir karanlığından ve hesap gününün zorluğundan muhafaza eyle. Amin.